Oh, o, o nasıl bir çay içiş lan?
Kanka, Çay olduğunu nereden biliyorsun sen?
Harbiden ya.
Kahveyi kimse öyle içmez kanki.
Değil mi? Yo ben içiyorum ya.
Ba bayağı sen de edep yoksunusun o zaman kanka. Neredesin sen? Hangisisin?
Ben çıplaklar kampından geliyorum birader.
Oo, Amsterdam'a da gittin sen şimdi.
Tabi tabi götten de verdi sen şimdi ha. Benim ardım yanıyor kanka vallahi. Cayır cayır götümüzü s**yoruz.
Yapma öyle yapma. Öyle şeyler olur mu?
Oluyor oluyor.
Bunu bunu.
Keke C T geliyor bir tane. Bir tane. Tamam. Side içi öldü, C T var. C T var kekem su. Tamam geldi. Geldi adam kayıyor kendi kendine.
Kanka vursanıza ne yapıyorsun?
Helal O ne? Atsana kral. Heh. Ver ver ondan ver. Hey.
Ya kanka kaosla mı değiştik ya?
Kaosla mı değiştik derken nasıl bir vizyonsuz sen anlayamadım pardon. Tamam kardeşim.
Kaos bok. Kaos bok.
Ney? Bok atmazsınız oğlum ya kaosa da hani.
Kaos bok.
Çoluk çocukla oyun oynuyoruz ya, böyle bir şey yok.
Sus be. Sensin.
Ben çözüyorum zaten.
Ayıp, ayıp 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 öyle şey mi var?
Ben, ben yeni reşit oldum kral, yanlış anlama yani.
Ayıp.
Tek vurdum geldim. Geldi bir tane daha vurdu. Tek a**ımın oğlu.
Helal.
Ele al bıç. Ele al bıç. Ele al bıç. Helal helal. Şakaydı.
Kanka mandıracı ne oluyor? Reyna.
Aha, aha gitti mandıracı.
Adam gitti ya. Bir şey soracaktım ya.
yirmi beş vurmuşum sadece.
Cengo.
Lan nasıl? elli beş vurdum. Ama el aldık. Ama A F K niye söylüyorsun? Neon.
Niye alacağız kanka eli? Spike'ı aldı gitti kurdu etti. Mandıracı bir geri bir geri dönüş dönüş atıp bir vursam var ya.
Aha geldi.
Aha geldi lan.
Patır kütür. Hayır ya hayır.
Kanka Neon'un suçu. Neon A F K aldığını söyledi.
Kanka. Vay o.
Öyle demeyelim de neyse.
Ya öyle değil de. Ya öyle değil zaten, yanlış anlama yani. Küçük
Ya.
Biliyorum oradan gelecek biliyorum.
Kanka yapacak bir şey yok. Sattım. My bad.
Mut- mutfak var, mutfak burada arkandan gelecek.
Mutfak varsa jet gitsin ya.
İyi ne kadar kötü espri lan. Bir daha yapma oğlum, öl ya.
Komikti bu arada ya, öyle değil mi?
<laughs>
Yapma kanka, komik değildi.
Öl ya, öl ya.
<laughs> Ya s**tim ama benimle düzgün konuş.
<laughs>
Ay! kırk vurmuşum kanka Neon'a.
O ne ya?
Oğlum.
El al bıç. Ananı avradını ya.
Neyini alayım görmüyor musun adamı?
Kanka Euro Truck Simulator V üç bu. İkisi çıktı çünkü.
Nereye kaçıyorsun ya sen?
Bizim Harbor ne yapıyor?
Dur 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 dur.
Burayı bir full can sensin, dikkat et.
Bir düşman kaldı.
Geldi önüne.
Hayır, bıçak atacaktım ya.
Sen adamsın. Peki sorarım sana neden MALcengo?
Adam
Malım.
Böyle bir açıklama yok ama.
Peki dayı sen kimsin?
Oğlum önceki maç Pearl, Reyna. ISO da aynı mı? ISO...
Hayır ya. Ben kim oğlum?
Sen kimsin oğlum?
Ben, kim? Ben yeni geldim lan.
Adam yeni gelmiş. doksan vurdum bir canım abi.
Bıçak değil mi?
Evet evet bıçak. Ama ölme.
Lan oraya gitmedim o lavuk.
Fake atmış kanka. İmmo taktik.
Ya.
Eyvallah.
Ne bileyim kanka yüz dokuz yazıyor ya bende.
Hani, ya bir şey soracağım, nasıl doksan yedi vurabilir body ya? Ay body diyorum, bacak.
Kanka.
Bacak mı? Of.
Sakin ol dayı.
Dayı mı?
Dayı.
Ne? Yok lan öyle bir şey yok.
Adam otuz yaşında oğlum, ne dayısı ya?
Ne otuzu lan?
Kaçsın ki?
on beş yok.
Aynen.
Çekilin yolumdan.
Hazır. S C doksan dokuz vurmuşum.
Uy ne yapıyorlar? Oy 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 tibik atıyorlar.
Ne oluyor ne oluyor ne oluyor oğlum?
Ben on.
Ben on bir yaşındayım.
Oha lan ben on bir yaşındayım.
on bir nasıl oluyor lan?
Allah.
Güzel.
Bak şimdi annem bana yemek yediriyor, tamam mı? E, yemek yedikten sonra beni okula gidiyor.
Oğlum sınıf olarak sorduk.
Evet. Birinci sınıfım dört dört E dört E.
diyor? Kaç?
dört E. dört E.
dört mü?
dört.
Ha dört E.
iki iki üç dört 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 A V D E E.
Ha.
Kapatma kanka, hönkürtme ya.
Yarım saattir ne dediğinizi anlamaya çalışıyorum.
Bir de amcam, amca, amcam sünnet olmaya, olunca bana dedi ki senin kuşu kesmişler.
Kuş.
Evet benim, benim amcam dedi ki senin kuşu kesmişler.
Bıçak atışı attım, ne yapıyorsun Duenda? Aa düştüm düştüm düştüm. Ayağım kaydı. Kanka niye bıçak atmadın? Tam gaz zaten.
Ya, ya.
Çok sıkıcı ya bu jet.
Ya.
Sanki tam gaz değil.
Tam gaz değil ki bu.
Ciddi misin sen?
Evet.
Niye çenledin ki?
Ben tam gaz sanıyordum ya.
Ben sana silah vereceğim.
Var mı bana alan? Sağ ol.
Uy, Champions iki bin yirmi bir. Oha, inanamıyorum arkadaşım.
Oha oha abi.
Oha, hayalini kurduğum silah. Her gece dua ediyorum Tanrı'ma bunu alabilmek için ama alamıyorum çünkü mağaza gelmiyor.
Hayır. Abi sen ne güzel konuşuyorsun lan öyle.
Ya teşekkürler.
Teşekkür ederim.
Mid A da var.
Sen nerelisin? Sen de bir aksan var ha.
Uy.
Çok iyisin lan sen.
Altın dursun, altın dursana. Oğlum dur, şey çıkacak. Dur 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 dur.
Dur, altına dur, bekle biraz. Al şimdi silah eline. Y bas.
Oğlum o ne? Böyle mi gözüküyormuş lan silah? Tamam oğlum batacak.
Tamam, çöz kanka Patlayacak.
Lan tamam lan tamam lan. <laughs>